Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
Ne diyorsun Orhan? Kurtlar kocadı mı?
Estağfurullah abi. O köpeklerin haddini bilmezliği.
Bunlar şaşırmış. Bir kurt köpek sürüsünün önüne düşer, hepsini yönetir. Bin köpek bir kurdu yönetemez.
Halit, kardeşin nasıl öldü?
Vadesi doldu.
Kim doldurdu?
Kendisi doldurdu.
Halit, kim kesti kafasını?
Cam kesti. Psikopattı rahmetli. Haplanmış, gitmiş cama kafa atmış. Suç mu?
Sen niye kestin bunun kardeşini?
Bana mı söylüyorsunuz? Duymadınız mı adamı? Cam kesti diyor. Hapçı müptezel bir psikopatmış. Rahmetlik. Abi söyle diyor.
Necmi ile münasebeti varmış.
Kimle?
Hızar Necmi. Özür dilerim. Testere Necmi.
Hatırla kimse yaşamaz. Hatırla kimse yükselmez. Hatırla kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez.
Ulan aslan değil çakal bu Esat! Karahanlı'yı devlete düşman edip oğlunu devlet görevlisi yapmış, devletten de saklamış. Yazıklar olsun!
Ama Allah hakkı için çok üstüme geliyorlar. Herkes üstüme üstüme geliyor. Bardak zaten dolu. Damlayana yazık olacak.
Kurda akıl, güneş doğana kadar lazım.
Bu ülkede takip mesafesini korumazsan cisimler aynada göründüklerinden daha yakındır ve muhakkak gelip çarparlar.
Polat Alemdar nerede? Memati Baş nerede?
Ya beni nereden getirdiğini sen biliyorsun. Ben nereden bileyim Polat nerede, Memati nerede?
Polat Alemdar kaçarken karınla baldızının arabasıyla kaçmış. Hiç mi adamın kalmadı da karınla baldızını kullanıyorsun?
Ben böyle bir şey yapmadım. Yapmam.
Sen kadınlardan himmet bekliyorsun ya. Bu devlet seni kadın yapar, sana da çok koca bulur.
Diyelim ki yalan. Bunu niye söylesin?
Kim söylemiş?
Polat.
Polat kim Allah aşkına?
Cevabını bilmediğin soruları sorma Necmi.
Polat Alemdar sen bize piyangodan mı çıktın?
Peki piyangodan çıktım torbacı Cemal. İki çay için marka mı çekeceğiz, silah mı çekeceğiz?
Nabımız sana kadar gelmiş de bizim kahvede tavşan değil insan kanı içildiğini bilmez misin?
Ben bütün Cerrahpaşa'yı bilirim. Misal, Nevzat dayı. Yaz kış buradan çıkmaz. Çıkıp ne yapsın? Yengeyi geçen sene defnetti. Çocukları da hayırsız çıktı. Tıbı düştünüz ama tökümeden.
Nerede düştük? Daha altı maç var.
Eşref, arkasındaki Atakan, oradaki Bayram, karşımdaki Hüseyin. Hüseyin, oğlun yedi zayıf getirmiş öyle mi?
Devlet baba bilmez benim çocuğumun zayıfını. Sen kimsin lan?
Merhaba Ziya Bey.
Kendisi istirahatte Ziya Bey. Ben yardımcı olayım.
Karahanlı'yla görüşeceğim Kılıç. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez. İstanbul'da yahut bu memlekette Karahanlı'nın ve konseyinin izni, bilgisi, emri olmadan kuş uçmaz, kervan geçmez. Dostluk kurulmaz, düşmanlık olmaz. Buraya değişen bir şey olup olmadığını öğrenmeye geldim.
Hayır, yok.
Peki Ziya Yılmaz'ın konseydeki durumunda bir değişiklik var mı?
Ziya Yılmaz, benim dün olduğu gibi bugün de konseyimde sözüne daima itibar ettiğim, değer verdiğim kardeşlerimden biridir.
Madem değişen bir şey yok, o zaman işte bir yanlışlık var. Ya sizin bilginiz, izniniz olmadan birileri damadımı öldürdü ya da siz Ziya Yılmaz'ın damadını, yani oğlunu öldürttünüz.
Konseyin böyle bir kararı olmadığını biliyorsun Ziya.
Ben bu işi çözemiyorum. Çözmek için kardeşlerimle bir araya gelip düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Belki hep birlikte konseyimizde yanlışı doğrultabiliriz.
Hı hı. Tabii ki.
Ancak sizden bir istirhamım var. Bu özel bir rica. Bir babanın evlatları için son arzusu.
Yapabileceğim bir şeyse memnuniyetle.
Ben kudretli baronumuzun, Mehmet Karahanlı'nın istediği her şeyi yapabilmeye muktedir olduğunu biliyorum. Şimdi yanınızdan ayrılıp evime gideceğim. Ailemi toplayıp acımı yaşayacağım. Damadıma, evladıma son vazifemi yerine getirip sizin yanınıza geleceğim. Bu müddet zarfında, yeryüzünde bana yeni bir acı yaşatacak herhangi bir şey olursa, uçan bir kuş yaralanırsa, gök gürülderse, yıldırım düşerse, silah patlarsa, sevdiklerimden birinin ayağı taşa takılırsa, acımı sabırla değil, öfkeyle yaşayacağım. Bu benim hakkım.
Abi, ne yapalım?
Hasmın kapına gelecek kadar cesursa, sen de karşısına çıkacak kadar cesur ol. İçeri al.
Ziya Bey bizi çağırmış.
Ziya Bey sizi bekliyor.
Damat, geçmiş olsun.
Ben senin güvenini sarsacak ne yaptım?
İtibarımı sarsacak bir şey yaptın. İtibarımı sarsan Meral'i sakladın.
Ben ölümden kaçmam. Sen beni öldürmeye karar verdiysen bil ki ben ölümden kaçmıyorum. Aksine üstüne geliyorum. Beni öldürmek için ne pusu kurmana gerek var, ne adam göndermene gerek var. Bilmeni istedim ki gel desen gelirim. Sadece hasmın bildiysen gözüme bakasın diye geldim. Ben Meral'i saklamadım, saklamıyorum. Nerededir? Ölü müdür? Sağ mıdır? Haberim yok. Bugüne kadar kızlarınla arana hiç girmedim. Damadınım diye ismini zikredip bir şey beklemedim. İşte huzurundayım. Ne yapacaksan yap. Öldüreceksen öldür.
Bunlar aile meselesi. Başkalarının yanında konuşmamak lazım.
Polat başkası değil kardeşim. Az önce infazını birlikte göğüsledik. Söyleyeceklerini de beraber göğüsleriz.
Sen de bu alem bilirsin ki elli yılda itibar edinirsin, beş dakikada kaybedersin. İtibarını kaybetmekten de kötüsü dinlemeden yanlış karar vermek. Yanınıza bir şey gelmediğine sevindim. Dinlediğime sevindim. Ve doğruyu söylediğine kanaat getirdim. Damadımsın. Torunlarımın babasısın. Her yerde destekledim. Yaptıklarına iftihar ettim. Seni varisim olarak gösterdim. Bundan sonra da sözlerimin arkasındayım. Çok yorgunum. Şimdi dinlenmek istiyorum. Sen şanslı adamsın. Damadımın hep yanında ol.
Dostu dostumdur, düşmanı düşmanım. Şansım ondandır.
Hayırlı geceler.
Buyur abi.
Bana Şevko'yu çağır. Hemen gelsin.
Emredersin abi.
Sence neye karar verdi?
Hala öldürecek. Ya doğru zamanı bekleyecek ya da bize iyi bir düşman belirleyecek.
Kimi belirliyorsa belirlesin. Laz Ziya'nın karşısına çıktıysak herkesin karşısına çıkarız hemşerim. Benim anlamadığım bu Meral'i ben kaçırmadım. Saklamadım. Öldürmedim. Laz Ziya da öldürmedim deyip üstümüze saldırdığına göre bu karı nerede kardeşim?
Kim bilir?
Ulan kardeşim, bu işten kim karlı çıkar? Meral'i hastaneden kaldırıp Laz Ziya ile beni karşı karşıya getirmekten kim karlı çıkar? Oo, tüküreyim kafama. Kim karlı çıkacak Şevko? Ondan başka kim karıyla kızla uğraşır? Beni vurdurtmak için karı tutmadı mı bu? Tuttu. E beni vurmak için de karıyı kaçırttı.
Bu kadarını akıl edebilir mi o herif?
O ne hindir o?
Peki Laz Ziya'ya rağmen bunu yapabilir mi?
Yapamaz. Ama Laz Ziya'ya rağmen değil de onun emrini yerine getiriyorsa yapar. Memati, bunların ellerini kır. Bir daha tavla bile oynayamasınlar.
Peki abi.
Biz iki üç saatliğine yokuz.
Çocuklar da gelsin mi abi?
İstemez. Sen ortalığı topla.
Tamam abi, yürüyün.
Hadi biz de bir kaçamak yapalım Can Polat. E ruletini oynadık Rusların. Şimdi biraz da onlarla oynayalım ha.
Orhan!
Buyur abi.
Bana Şevko'yu çağır. Hemen gelsin.
Emredersin abi.
Sen git babasına racon kes. Ondan sonra kızına koşa koşa git. Helal olsun. Sen de kılıbık çıktın ya, helal olsun.
Bak Can Polat. Bir gün aslanla boğa oturmuş rakı içiyorlar.
Ee sonra?
Aslan diyor ki, baba eve geç kaldım ben kalkayım. Boğa da diyor ki, ya koskoca ormanlar kralısın. Sen korkuyorsan biz ne yapalım? Aslan dönüyor diyor ki, oğlum bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor.
Bizi bekleyen kimse yok. Biz yalnız kurtuz tabii.
Tamam kardeş peki, söyleyen kaçtı. Park edeyim, acı lafını işiteceğimize acı kahveni içelim ha?
Yok yok, şaka yapıyorum. Yengeyi bu ara yalnız bırakmamak lazım.
Efendim mübaşirle konuştum. Bizi hemen alacaklar. Fazla beklemeyeceğiz.
Sağ ol. Ayarlaya ayarlaya mübaşirimi ayarladın. Evet, infazım yanmasın. Tüm sülaleni yakarım.
Efendim celpten haberim olsa...
Kes lan! Asıl mafya sizsiniz. Aydan aya haraç kesmeyi biliyorsunuz. Yaptığınızda bir şey olsa. O it bu ortalıkta yok. Avukatı var mı yok mu öğrendiniz mi?
Vekil tayin etmemiş efendim.
Sen hakimin sorularına cevap ver.
Geçmiş olsun.
Oo, asıl sana geçmiş olsun Can Polat. E biz gelemeden sen geldin.
Ha ben ha sen, ne fark eder?
Eyvallah.
Ya bu dava ne fırıldak?
Ya hiç sorma. Rezil olduk. Eksik iş yaptık, başımızı derde soktuk. Gerçi bir şey yok. Yarım saat sonra yemeğe gideriz.
Bir eksik işimiz daha var. Yok, işini bitirelim.
Eyvallah.
Süleyman Çakır!
Nasıl konuştun Memati?
Çok iyiydin abi.
Can Polat.
Biraz daha konuşsan asılacaktın.
O yerden bitme karı ikidir tepeme attırıyor. Burama kadar geldi. Mecbur patladım da.
Efendim davayı oldukça zora soktunuz. Eğer beraat edemez ve ceza alırsak ki her şeyi itiraf ettiniz, ertelenmiş infazınız yanacak. Ayrıca alınacak ceza ile sekiz yıl hapis yatmanız kuvvetle muhtemel.
Lan senin söylediklerini kulağın duyuyor mu oğlum? Seni buraya seyirci mi getirdik lan? Şimdi mi söylenir lan bu söylediklerin?
Ben bir konuşayım.
Bu avukat karıyı bana getir Memati. Bir de benim mahkememe çıksın. İnfaz yakmak kolay mıymış görsün bakalım. Asıl kafasına sıkılacak sensin ya.
Sefer'le Şevko ortak iş çeviriyorlar. Kuzey Irak'a uçak savar kaçırıyorlar.
Bizim nakliyeci Sefer.
Mallar Şevko'nunmuş. O sadece taşıyormuş. Rahmetli öyle söyledi.
Öldürdün mü herifi?
Gitti iki buçuk milyon dolar. Daha büyük işten bahsediyorum Memati.
Canın sağ olsun. Ne yapalım? Ödeyeceği yoktu zaten deyiyorsun. Peki Şevko nasıl tek başına böyle bir işe girer?
Sefer sadece Şevko'yu biliyormuş. Ama tek başına yapılacak iş değil. Kayınpederin bu işin içinde olabilir mi?
Kayınpederim Şevko'yu bana karşı kullanabilir ama Sefer gibi çömezlerle iş yapmaz.